Of. Bir hafta yine gazlı içecek içemeyeceğim ya.
Bulmak için geldim ben.
Of.
Anlamadım.
Oğlumu bulmak için geldim.
Bir geriye dönerek bir anlatırsanız.
14 yaşında anne oldum.
Ne?
14 yaşında anne oldum.
14 yaşında anne oldunuz.
Hı hı. Yani hamile kaldığımı bilmiyordum. Karnımda büyüyünce teyzem fark etti. Doğurmak zorunda kaldım. Taraf kabul etmedi.
Kadının iyi ki piksel bıyığı var bu arada.
Etmeyince ailem de kabul etmedi. Doğurmak zorunda kaldım. Çocuk doğdu.
Bir dakika ya. Yani 14 yaşındayken siz birisine mi kaçtınız?
Yok. Öyle. Hiçbir yere kaçma.
Öyle ne demek?
Yani ne bileyim. Çocuksu bir şey. Saçmalık yani. Evcilik oynarken falan. Anne babacılık oynarken.
Evcilik oynarken
Çisil'in babası by the way, biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
hamile kaldınız.
Yani öyle oldu. Kaçmadım kimseye.
Aa, bilmiyor muydunuz?
Sonra?
Çocuğu doğurmak zorunda kaldım fark edilince.
Çocuğun babası kaç yaşındaydı?
O da çocuktu. Ona da bir şey diyemiyorum. O da aynı yaştaydı.
Ha?
Yani ergen değildi.
Allah Evet.
Dedesi kabul etmedi. Sürekli ailem işte insan yolladı üstüne. Çocuğun da doğumu yaklaştığında babam evde yoktu zaten. Çocuğu yok edin dedi. Adana'da doğum yaptım ben.
Şimdi bir dakika hanımefendi, siz 14 yaşındayken, yani kaç yaşındasınız şu anda siz?
Allah 36 nüfusta.
Yani 22 sene önce, öyle mi?
Hı hı.
22 sene önce kim, komşunuzun çocuğu muydu oynadınız? Kimdi?
Ha, komşuydu. Komşunun oğluydu. Yani bir iki mahalle.
Peki, yani komşunuzun çocuğuyla oyun oynarken hamile kalıvermişsiniz, öyle mi?
Aha. Evet.
Yani
Peki.
Ve karnımda büyüyor, 6 ay sonra fark ediliyor. Ben de fark etmedim. Bulantılar falan başladığında. Babam da ergen yaşta diye kilo alıyor zannetmiş.
Evet.
Sonra teyzem bildi, köy ebesiydi.
Evet.
O fark etti.
Sonra
Doğdu çocuk, taraf kabul etmedi.
taraf dediğiniz ne hanımefendi?
Baba tarafı.
Evet. O da 14 yaşındaymış.
Yani ailesi istemedi.
Ne babası hanımefendi, 14 yaşında anne baba olunur mu ya?
Onun ailesi istemedi işte. Ailem de istemedi.
Peki arkadaşlar, anladım, tamam. Yazıya dönelim. Anladım. Hanımefendi bize farklı bir şey anlatıyor olabilir misiniz acaba?
Ne gibi?
Evcilik oynarken dediğiniz olayla ilgili.
Yo.
Leyla Hanım, siz bana tam niye geldiniz? Bir söylerseniz öğrenmek istiyorum rica edeceğim.
Çocuğumu bulmak, oğlumun yerini öğrenmek için.
Oğlunuz evlatlık mı verilmiş?
Evet.
Resmi devlet tarafından verilmiş.
Aha.
Farklı bir şey anlatmıyorum ben.
Hanımefendi farklı bir şey anlatmıyorsunuz da öyle şeyler anlatıyorsunuz ki arkadaşlar kesmeyi tutalım da durduğumuz yerlerde ara ara girelim lütfen. Çünkü şaşırdım şimdi. Evcilik oynarken farkında olmadan hamile kalıyorsunuz. Siz de fark etmiyorsunuz, aileniz de fark etmiyor, öyle mi?
Evet.
Sonra halanız, teyzeniz köy ebesi olduğu için o fark ediyor.
Hı hı.
Sonra çocuğu doğuruyorsunuz.
Evet.
Daha sonra
Ya 14 yaşında da şey değilsin, anladın mı? Hani dünyadan soyut değilsin. Hadi seksin ne olduğunu bilmiyorsun. Hadi onu şeyi düşünmediniz mi hiç? Ya bir sıvı geldi bundan. Bu neymiş, bunu bir soralım da mı demediniz yani? Kaygan bir sıvı geldi. Yani
tanıtımda bir laf ediyorsunuz siz, öldürmeyi düşündüler
hani onu oraya sokmayı akıl ettiniz ama onu soramadınız.
diye.
Tabii canım çok.
Samimice itiraf etti. Pişmansın değil mi Leyla o evcilik oyunundan?
Evet, çok pişmanım.
Peki. 14
Ne sıvısı kanamamış. Ya her zaman kanamak zorunda değil arkadaşlar. Siz de o karma <laughs> o bu izliyorsunuz
Of!
Bunları
filmleri,
O ona
konuşacaksak arkadaşlar artık of yani.
geliyorsunuz. Arkadaşlar ora bizim chatte ayrı bir köy çıktı amına koyayım.
Evet kardeşim.
yaşında kendi anlattığına göre komşusunun çocuğuyla oyun oynarken hamile kalıyor.
Sorma, sorma.
Daha sonra teyzesi fark ediyor ve bu çocuk doğuyor.
Ya babamın başına neler neler gelmiş ya. Geliyorlar abi, bu kız bozuk.
Sorma. Ah! Niye ya?
Tabi. Biz bunu aldık, bozuk çıktı.
Kes amına tövbe yarabbim.
Kardeşim gaza basıyoruz, duman çıkmıyor.
Aynen öyle.
Hay amına koyayım ya.
Vallahi bak ya. Bir Alanya gibi bir yerde bir daha.
E, normal yani.
Şimdi babam da orada muayenehanede kaldığı için biliyorlar orada hep bir doktor olduğunu. Gecenin bir yarısı gidiyorlar babama tak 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 tak. Kardeşim biz gaza bastık, duman çıkmadı bundan. Bir kontrol edin doktor bey. Vallahi.
Ya arkadaşlar, yani bunlar gerçek, ne diyeyim yani, olayı mı tasvir edeyim ya?
<laughs> Baba.
Ne kadar ya? Sabahın 4'ünde ne bekliyorsunuz ya?
Hayır, babam da diyor ki bazen diyor kanamaz.
Heh.
Bazen de diyor erkek yetişemez. Şimdi adama dönüp şey mi diyecek? Beyefendi sizinki...
Kardeşim seninki kısa değmemiş dese çekecek vuracak şimdi adamı, anladın mı?
Hayır şey mi diyecek ya da beyefendi çıkarın bir de sizinkine bakalım hani patlatacak seviyede mi falan. Anladın mı?
Acaba sen o kadar güçlü müsün?
<laughs> Hani sizi bir kenara alalım, sizi de bir muayene edelim. 3 santim bamya pipinizle belki patlatamamışsınızdır mı diyecek adama yani. Anladın mı? <laughs> Her ucu boklu bir değnek yani.
Adamı bıçaklar orada ya. Neşterle keserler. <chuckles>
3 santim yeter değil mi? Yani arkadaşlar zarın patlamasına da gerek yok hamilelik için yani. Böyle bir şey değil arkadaşlar.
Ah, sabah 4 diyene kadar farkında değildim. Evet, ben de şu an fark ettim ya. Neden öyle oldu? Saat kaç?
Ya, günaydın amına koyayım.
4. İzleyici kaç? 11. Ananın amı.
Yani 11K'ya sabah 4'te yayın kapatılması. <chuckles>
11K'ya sabah 4'te yayın kapatılır kapatılmaz konusu bir kenara.
Evet.
Vajinal zar anlatıyoruz burada amına koyayım. Kardeşim o freaky show değil, freak show.
Gelmedik mi?
Friki.
Bizim maddi durumumuz sıkışık değil mi? Sen bir haftadır yoksun burada.
Ne yapayım kızım ben ya?
Çocuklar seni soruyor. Betül ağlıyor. Gece kalkıp ağlıyor Betül.
Bıktım, ben de bıktım kızım, ne yapayım ben ya?
Ya ne yapayım var mı? Aydın başımıza gel. Ev sahibi sokağa atacak bizi.
Bir haftadır eve gelmedi, senin ne işin var orada?
Seni arıyorum.
Hatice Hanım bir saniye.
Gelirsen kafanı gözünü kırarım.
Aydın Bey,
Evet.
sizin mesleğiniz boksörlük mü beyefendi?
Ne var, sen kimsin beyefendi?
Ben senin karının tanımadığın abisiyim. Siz evlenirken yetişemedim, nikaha gelemedim de şimdi geldim. Yurt dışındaydım ben.
Nereden abisi oluyorsun?
Yurt dışındaydım ben, yeni geldim.
Allah Allah.
Şimdi Aydın Bey, Aydın Bey bir bana cevap verir misiniz?
Ben niye tanımıyorum seni? Veriyorum.
Peki, güzel. Şimdi hanımefendi kayıp diye geldi ama anladığım kadarıyla siz kayıp değilsiniz. Kızmış da gitmişsiniz, öyle mi?
Nasıl? Ben geziyorum şu an, yokum.
Arkadaşlar resmi ekrandan alabilir miyiz adamın resmini? Kayıp değil adam.
Almayın resmini, koymayın oraya ya.
Ya Aydın neredesin sen ya?
Taşak geçiyor ya.
Neredesin ya? Betül.
Sana ne, sana ne?
Ya Betül seni arıyor ya. Betül seni arıyor. Ne olursun ya. Ne olursun gel eve artık ya. Yeter bıktım ya.
Keyfimdeyim, gelmiyorum, ne yapacağım?
Ya Aydın ne olursun ya. Ev sahibi evden atacak beni ya. Kurban olayım evimize dön.
Terbiyesiz niye ağlıyorsun kız?
Ya 4 yaşında bir oğlum var. Ben nerede çalışacağım? Astımım var benim. Kim bana sahip çıkacak Aydın?
Aydın Bey,
Efendim?
siz neredesiniz? Niye eşinizi çocuklarınızı terk ettiniz?
Ya size ne? Ben bir hesap vermek zorunda mıyım?
Ha, Aydın çok doğru bir şey söylüyor bu arada.
<laughs> <chuckles> Aydın ben ya amına koyayım.
<laughs> Aydın çok doğru bir şey söylüyor.
Sana hesap vermek zorunda mıyım?
Yalçın Çakır kim ve Yalçın Çakır'a Aydın neden hesap vermek zorunda? Yani hayır abi.
Hayır bir de kadına fırça da atıyor ya, "Sen niye oraya çıktın ben gelmiyorum diye. Gelirsem ağzını burnunu kırarım."
Evet yani adam bu arada illegal bir şey yapmıyor ki yani bu adamın legal olarak <laughs> hayır şimdi yaptığı şey etik değil ama illegal de değil.
diye. <chuckles> Geziyorum diyor. Geziyorum.
<laughs> Yani
Ya Yalçın Çakır soruyor neresi? Geziyorum yapıyor amına koyayım.
kral amına koyayım ki kaç et.
Hayır yani Yalçın Çakır da tribüne girdi. Adam hani illegal bir şey yapmıyor ki. Yani şey, evlendiği zaman karısına bakmak, çocuğuna bakmak zorunda, o ayrı da. Karısına bakmak, geçindirmek, işte ne bileyim ben evde olmak gibi bir zorunluluğu yok ki bu herifin. Geziyor işte.
Ama şimdi bir gayri ihtiyari orada bir forsu var yani, anladın mı Yalçın abi? Sen kimsin deyince o da role giriyor ama ben diyor abisiyim diyor, sen hayırdır falana getiriyor yani.
Ama boşa girdi role yani. Ne alaka? Senin ne haddine? Adam da zaten şeydi.
Geziyorum.
<laughs> Siz diyor ne hadle bana soruyorsunuz ki bunu diyor ya.
Kesin Kıbrıs'ta falan bu arada bak.
Bir daha alalım. Oğlum Kıbrıs'a gidecek para yok bunda. Yan köye gitmiştir en fazla. Nereye gidecek yani?
Aydın Bey.
Efendim?
Siz neredesiniz? Niye eşinizi çocuklarınızı terk ettiniz?
Ya size ne? Ben bir hesap vermek zorunda mıyım?
Aydın lütfen.
Böyle durumlarda cevabım var da yayındayız Aydın, dua et.
Aydın lütfen.
<laughs> Ne?
Yalçın abi de gülüyor bak bak.
Dur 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 dur
Haklı çünkü adam amına.
dur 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 dur.
Ya size ne? Ben bir hesap vermek zorunda mıyım?
Aydın lütfen.
Böyle durumlarda cevabım var da yayındayız Aydın, dua et.
Aydın lütfen.
Tamam.
Aydın Bey.
Efendim?
Güzel kardeşim, senin iki tane çocuğun var, doğru mu?
Gelirsem oraya kafanı gözünü kırarım.
La havle ve la kuvvete.
Aydın ne olursun düzgün konuş.
Bir dakika, bir dakika kızım, bir saniye dur bakayım, bir saniye dur bakayım. Kimin sen? Ne oldu arkadaşım? Aşağı alabilir miyim hepiniz? Bir karışmayın. Gelirse gelsin, güvenlik önlemi kapıda var. Aydın Bey, siz benim mi kafamı gözümü kıracaksınız, karınızın mı? Yanında birisi var bunun ya. Bir fısıldaşıp duruyor. Aydın Bey.
İkinizin de.
He senin.
Yanında kim var senin kardeşim?
Benim yanımda kimse yok.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Kendi kendime konuşuyorum.
Aydın.
Sen kimin kafasını gözünü kıracaksın anlamadım ben.
Aydın lütfen.
Karının kafasını gözünü kıracaksın.
Senin.
Niye kırıyorsun Aydın?
İkinizin de.
Bir dakika kızım, bir saniye.
Aydın niye kırıyorsun?
Bir saniye dur be kızım ya. Beyefendi, sizin iki tane çocuğunuz var, doğru mu?
Aydın ben ya.
Evet doğru.
Sen bırak orada ceviz meviz kırmayı da gel çocuklarına bak, adam ol.
Tamam da sana ne kardeşim?
Abi çok legit bir soru soruyor ya.
Hayır adam bir de kalıyor amına koyayım. E doğru ama.
<laughs> Çok legit bir soru soruyor ya. Suç işlemiyor, bir şey yapmıyor adam yani.
Etmeyin burada ya.
Aydın lütfen ya. Aydın lütfen ya. Aydın lütfen.
Kızım sen bana hesap ver, orada ne işin var?
Aydın bir sürü borcumuz var. Kim ödeyecek o borcu? Bıraktın gittin sen. Ben çocuklara ne yedireceğim? Bir lokma ekmek yememişim daha.
Kızım artist misin sen? Ne işin var orada?
Ben artistliğe çıkmadım Aydın.
<laughs> La havle ve la.
Lütfen.
Bekir, işin var mı? Şunu bir aşağı alalım biz, şu var ya. He?
Ah!
Aydın Bey.
Ah!
Tetikçi tuttu amına koyayım.
Ne?
Aydın lütfen. Lütfen evimize geri dön.
Of! Ice Storm'un real mi bu arada ya? 96 aylık. Oğlum o neydi, bir daha alacağım. Ananı sikeyim. Bu ilk kez çıktı bu real.
Ulan rengarenk oldu ekranım.
Çete yazsın ya, farklı bir şey vardır kesin onun.
Çete yazsana bir Ice Storm.
Herkes dursun.
Teksin galiba şu anda.
Kimse yazmasın lan.
Sana spam serbest.
Ice Storm bir çete yaz. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. O ne amına koyayım? Az daha ya spam at, spam at.
Abi. Bak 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 izle. Oha. 8 yıla.
Ice Storm'un bir VIP'liği yok mu?
Vallahi var ya.
Vakti geldi ya abi. Geçmiş hatta amına koyayım.
Geçmiş amına koyayım, adam kanalın ikinci sahibi amına koyayım.
<laughs> Harbiden.
Adam torun torbaya karıştı kesin. <chuckles>
Lan yok, o genç hala bu arada söyleyeyim.
O zaman torun torbaya karışma vaktin
8 yıl be.
Aydın Bey.
gelmiş.
Lütfen evimize geri dön.
Aydın Bey.
Alo, bırak rol yapmayı efendim.
Sen neredesin? Bir gelsene sen Flash TV'ye gel.
Ben geziyorum, geziyorum.
Kralım.
Güzel kardeşim, evinde çocukların aç bak, karın burada ağlıyor ya.
Aydın. Aydın lütfen.
Ya ben ne yapayım? Kim ödeyecekse ödesin. Ben ne yapayım?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Yardım etsinler, beni ilgilendirmez.
Ya Aydın lütfen geri gel.
He sen beni kovmadın mı evden?
Ya kovdum ama sinir anında kovdum lütfen.
Kadın ağlamıyor bu arada. Ağlama rolü yapıyor. Yapamıyor da bu arada.
Hayır ama kadın evden kovmuş zaten adamı.
Evet. Adam da geziyorum diyor.
E adam da diyor ki aynen öyle, niye döneyim ki amına koyayım?
Geziyorum amına koyayım.
<laughs> Giga chat amına koyayım.
Karı kovdu. Geziyorum diyor yani. Gayet normal bence.
Geziyorum. Geziyorum.
Sen masayı fırlattın, kovdun beni evden.
Aydın ne olursun sehpayı fırlatan sensin, yemeği döken sensin. Ben ne pişirecektim sana söyler misin? Olmayan bir yemeği nasıl yapabilirim ben sana?
Tamam, tencereleri fırlatmadın mı kafama? Ben de gittim evden.
Aydın lütfen geri gel. Betül'e ne diyeceğim ben?
Tamam, istediğin oldu işte.
Ben Betül'e dedim babanı bulmaya gidiyorum kızım dedim. Lütfen ne olursun. Ya ne
Ay ne kadar
Arkadaşlar
diyeceğim ya? Ya
yalancısın ya.
şu telefonu kapatsanız arkadaşlar.
çocuğum psikolojisi bozuk ya.
Alın şu telefon hattını ya.
Niye lan adam geziyordu.
Ya çocuğum psikolojisi bozuk ya. Ne olursunuz ya.
Alın şu telefonu hattını.
Çocukların babası da soruyor.
Aa, dişiye karış.
Peki arkadaşlar, bulduk mu bu değerli Aydın Bey'i?
Babam nerede diyor.
Dün bana da sataşmıştı telefonda. Alo. Alo Aydın Bey.
Çocuklarınızı ekran başından uzaklaştı. Kavga çıkacak şimdi. Aydın'a girişecek.
Attan mı düşmüş anlamadım.
Yalçın Bey ne olursun geri dönmesini istiyorum.
Ata mı biniyorsun bu
Aydın ananı bir sikerim diye giriyormuş değil mi?
Arkadaşlar ne atı ya? Ha, hattan düşmüş. Ben de attan düşmüş anlıyorum. Allah Allah.
Ya Allah aşkına. <laughs> Ya. Yalçın abi ne diyorsun? Neyden attan düşmüş diye bir şey gelebilir mi rejiden ya? Of ya, ülke gerçekten inanılmaz. Bu çok eski arkadaşlar.
Ama
Bu senin enişten
Aa, sen bunu biliyor
Ailemle bir ilişkiye giremiyorum. Eşya varıyorum, ondan ilişkiye giriyorum.
Nasıl yani?
Şey yapabiliyorum eşyanın.
Dur.
Bir şey diyeceğim şimdi. Sinan, tabii ben burada bir şey düzeltmek durumundayım. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Nevşehir Kozaklı'da yaşıyorum.
Nevşehir Kozaklı'da yaşıyorsun.
Abdüköy'ünde.
Şimdi Hep böyle fıkralarda...
Nevşehir Kozaklı Abdüköy'ü.
evet, Hep böyle şakalarda, fıkralarda.
Aa, bir dakika. Bu... Aa, başlığı okumadım ben. Ananı sikeyim. Gerçek mi?
Hı hı.
Anlatılırdı ama izleyicilerimizin arasında yaşı küçük olanlar da var. Aslında doğru bir şey değil, değil mi? Bir eşekle ilişkiye girmek de ben...
<laughs> Niye gülüyorsun Yalçın abi?
Yalçın Bey bu hiçbir kadınla ilişkiye giremedi. Beni de kandırdı.
Şimdi sizden bir ricam var şu. Rıza Bey sizden de bir ricam var. Sinan senden de bir ricam var. Bu eşek eşek lafını bir kaldıralım. Tamam, o konuya bir girmeyelim. Tamam ama sen sonuçta yani erkek olduğunu ispatlamak için belki bunu söylüyorsun ama doğru bir şey değil.
Ne desin
Yanlış ve çirkin ve günah. Tamam mı? Yani bir hayvanla ilişkiye girmek kadar kötü bir şey olamaz. Yanlış. Ayrıca Rıza da diyor ki hiçbir kadınla ilişkiye giremiyor diyor senin için. Sen Rıza'ya abine niye kızgınsın?
Beni doktora götürmüyor diye.
Doktora götürdüm diyor ama servetimi harcadım onun için.
Ben onu her zaman doktora götürdüm Yalçın Bey.
bir
Ben başkalarından saldım. Kendimi inanmadı benim götürdüğüm doktorlara. 3 yıl doktora götürdüm.
Yalçın abi.
Başka kişilerle saldım. Bana onlara inansın diye. Onlara da inanmadı.
Aynı şey bu ya. Bunun bir de şeyi vardı. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum?
The tip of the gun here simulates a human finger.
Oldu.
Bu adam bana hiç komik gelmiyor ya.
Bakın şöyle vereyim ben size. Buyurun bir bardak su için.
Ahmet Kirazlı beni bir daha arama, tamam mı?
Bak.
Pisliğin tekisin sen.
Gerçekten evet.
Bak duydu Ahmet, Bir daha arama.
Evet.
E parasını almışsın beyefendinin, bir de üstüne bir daha arama. Nerede?
Arama, pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır, öyle demek istemiyor.
Yalnız ne demek?
Öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyor. Ne demek istiyor?
Başka türlü demek istedim.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey?
Orospu çocuğu.
Aa lütfen.
Of.
Seyrediyor bizi şu anda.
Kızım Yasemin, sağ bizi ara ya da Flash TV'de.
Abi sağ değilse zaten nasıl arasın Allah'ını
Abi sağ
Allah akıl fikir versin kızım. Allah yolunuzu açık etsin. Var mı diyeceğim bir şey?
Vallahi ben boşanmayacağım hakim bey.
Hakim Bey mi? Sen benden ne istiyorsun?
Bir ev istiyorum, iki çocuk sevgilim.
Kaç odalı ev istiyorsun sen?
Üç odası yeter.
3 oda olsa yeter. Nerede olsun? Boğaz'da.
Biraz istiyorum.
Ümran.
Gay taklidi yaptık efendim. Ses taklidi yaptık.
Ne?
Bakın eski hali bir yanda, yeni hali bir yanda.
O ne demek
Buyurun. Ben ayrıca benim yapımcı arkadaşıma teşekkür ederim. Bunun tam net böyle bir karşıdan fotoğrafını hazırlayın demiştim. Bunu bulmuş bula bula, öyle mi?
Ya bu kadın şeydi ya, çok çirkin olduğu için kocası boşanıyordu. Bu da güzelleşip geliyordu böyle ya. Hatırlıyorum bunu ya.
Of. Çok kötü bir durum ya.
Ya abi.
Ha yani
Hayır, madem kötü niye evleniyorsun oğlum? Yani o kadar saçma ki yani.
hayır, Yalçın abi de güzelleştirip geri getiriyordu. Karşılaştırma yapıyorlardı <laughs> güzelleştirip.
Şu an arada fark olması lazım o zaman ama nereden bırakıyor?
<laughs> Soldaki güzelleşmiş hali işte.
Sağ olsun, teşekkür ediyorum.
Allah.
Dönmek istemem. Benden korksun o kadar. Başka bir şey istemiyorum.
Ses sadece soldan mı geliyor?
Evet.
Korksun demedi lan, kopsun.
Oğlum ya kulaklığım bozuldu sandım.
Hayatım boyunca para karşılığı hiçbir kadınla beraber olmadım.
Dilekçemi de veriyorum yakın zamanda.
Veremezsin. Hayır veremezsin. Ben vermedikten sonra nasıl vereceksin?
Evet.
Veremezsin.
Veremezsin bana ne veremezsin.
<laughs>
Al abi yayını, yeter ya. İnan Bey. Buyurun. Oğlunuz bir kız kaçırmış, haberiniz var mı?
He, kaçırmış he.
Kaçırmış, iyi bak yemiş.
E bak bir de senin resmini de koyduk şimdi ekrana. Şunu
Kocası da şey diyor, kadınların bana zaafı var renkli gözlü olduğum için diyor. Bu da kocası arkadaşlar.
Aa Memati abi.
Bir tam ekran versenize Mustafa Bey.
Ben daha yakışıklıyım efendim.
Ver bakayım şu resmi, ver.
Evet, ben daha yakışıklıyım.
Versene Allah'ını seversen şunu. Bakışlara bak, Allah'ını seversiniz arkadaş. Konuşacaksan abine, öz abin değil mi senin?
Miyim ki Evet abi.
Öz abin mi senin? Anne baba aynı mı?
Evet.
Sütçü mütçü tüpçü girmiş mi işin içine?
Hayır.
Devamını okuyayım mı mektubu? Dilerim Tanrı'dan gülmesin yüzün, huzura ermesin benliğin özün. Bu ne lan? Kaçıncıyı eskittin?
Kadınlara dilendirmiş kendini.
He bile he.
Ben hep kadınlara dilendirmiş utanmadan.
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum ben. Şimdi az önce yazdığım mektup çok beğenilmiş. Necati, karına yazdığım mektup. Ha bak sana teklif var. Bu da Yasemin. Yasemin Sucu. O Yasemin olmazsa benimle evlenir mi acaba? 40 yaşındayım. İyi de kızım bu programın konusu bu değil. Geleceksiniz sabah ne çıkarsa bahtına var. Orada tanıştırırsınız. Önce boşan.
Yalçın Bey ondan bir istersen vesikalık yapalım. Duvara asarsınız.
Asarım asarım. Geceleri böyle korkulu uyanmak için asarım ben senin resmini. Tahir Bey.
Çok beğendiğinden belli zaten.
Hayatım boyunca genel ev denen, kerane denen yerlerin kapısından içeri girmedim.
Ya nasıl bir info bu ya? Ne alaka ya bu info, neden yani?
Neden böyle bir info?
Arada rastgele garip şeyler atıyor amına koyayım.
Sürekli neden böyle? Random info geliyor abi, delireceğim ya. Anladık Çakır abi, kerhaneye gitmemişsin ya.
Sağlığımı kaybettim.
Çok iyiymiş lan. Ben de böyle takılacağım artık.
Niye? Ha. Bir an çok kötü bir şey söyledim. Niye bu
Introya bak amına koyayım.
Sizin isminiz Bilbil mi? Evet. Bülbül mü?
Bilbil.
Ne demek bilbil?
Hiç ismimden memnun olmadım.
Ama onu sormadı ki.
Troglodit gelmiş yine.
Değiştireceğim.
Annesi babası sağ olması lazımmış.
Onu sormadı ki.
Yüzük takacak kişinin adet böyleymiş. Anne baba sağ mı efendim? Yok ya dedi. <laughs> Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin.
Peki sende sapıklık var mı?
Yok, gözleri renkli olan buydu.
Yakışıklı var, yakışıklıyım.
Doğru, gözleri renkli olan bu. Aa işte o adam.
Gözlerim mavi.
Evet. Tamam.
Benim zaafıma dayanamaz. Kadınlar kendisi geliyor peşimde.
Ya benimle ismini versene bana. Gerçekten.
Sana ne benim adımdan?
Erkek değil, erkek sen deme ya şunu.
Bana bak Sadık.
Karıysan.
Oraya çıkıp yalan.
Sen evlenmek istiyor musun? Evet istiyorum. Çok param var mı?
Şu anda param yok. Şu anda param yok.
O zaman evlenemez. Bir dakika, burada başka bir durum var. Seni mi röntgenliyor?
Yok mu abi estağfurullah ya. Ben 49 yaşındayım zaten.
Yalan söylüyor abi, hep gözetti. Üç çocuğumdan beni oradan bakıyor perdeden. Ne yapıyoruz, ne
Ya Allah'tan kork. Ben öyle bir şey olsa gider CD alırım, CD'den seyrederim ya.
Çalıştın kazandın.
Evet.
Bak iki tane çocuğum var.
Açık sözlü.
Ben intizar etmiyorum.
İki tane değil, üç tane baba.
Artık görmeye görüyor.
İki mi dört mü?
Görme görme yapmış.
Is your mother beautiful baby?
Yes.
Evet. Arda
Annen güzel mi baby?
Senin anan güzel mi dedi.
Ha.
İmamsından iyiydi bu arada ya.
Tanrı'nın İngilizcesinden iyi.
Of.
Arda duyuyor musun beni?
Abi bir saniye, bir saniye. Kahvehanedeyim de bir saniye. Arkadaşlar sessiz olalım.
Ne yapıyoruz kızım?
<laughs> Şaka mı amına?
Hoş bulduk.
Yalçın abi. Telefon alalım önce.
Peki ne marka olsun?
Versin.
Telefon bağlayalım.
Hemen bağlayalım.
Peki. Alo. Yalçın abinin programı başladı mı ben sadece Flash TV seyrederdim ve seninle tartışırdık. Sen başka kanala bakmak isterdin.
Yalçın'a bağlayacak gibi.
O zaman.
Yaşadı yabancı kuyruklu bayanı çocuğumu davra ettiriyor.
Yabancı kuyruklu bayan mı?
Evet, Moldavralı.
Okan Bayülgen'i nasıl buluyorsun?
Ben sevmiyorum.
Şimdi belki tuhafına gidecek ama
O zaman da varmış haterları be.
Yapma.
Okan abimin.
şey olarak, hayır, program olarak sevmiyorum.
Çok sevimli, yakışıklı,
Of.
karizmatik, ceperkülü,
Olabilir.
hızlı motosiklet tutkunu,
Olabilir.
kaslı, bodyci. Ciddi diyorum. Kaşlı, gözlü, kıllı. He?
Bu hafta da gülen bir yüzle kapatalım istedik.
Bye bye.
Böyle kapatalım istedik ve böyle kapatıyoruz. Önümüzdeki hafta Allah nasip kısmet ederse telefonlarınızı bekliyoruz.
Bir prodüksiyon var ama bak. Yani adamı orada makyaj yapmışlar, getirmişler.
Evet.
Var yani.